Hepinize günaydınlar, hayırlı sabahlar. M K T V ve Kanal İzmir Televizyonu ortak yayınındayız. Günaydın Türkiye diyoruz. Güne canlı canlı, capcanlı, heyecanlı bir şekilde başlıyoruz. Gazete manşetleri, ayrıntılar ve yorumlar ekranlarınızda. Ben Rıdvan Akgün. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıklamalarda bulundu. Sokak çağrısının şuursuzluk olduğunu söyledi Hürriyet Gazetesi'nin manşetinde. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dünkü kabine toplantısından sonra yaptığı açıklamada İmamoğlu'nun gözaltına alınmasını protesto için sokak çağrısı yapan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'e tepki gösterdi. Ana muhalefet yöneticileri çok büyük şuursuzluk örneği sergilemiştir dedi. Hesabı sorulur dedi. Erdoğan son günlerde gelişmelerle ilgili önemli açıklamalarda bulundu. dört beş gündür Türkiye'nin tüm sokaklarında, şehirlerde, ilçelerde gösteriler var. Bununla ilgili konuştu. Bir yolsuzluk operasyonunun ardından Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanı'nın yaptığı sokak çağrısı sonrası ortaya çıkan kısa sürede şiddet hareketine dönüşen olayları milletçe ibretle takip ettik dedi. Ana muhalefet yöneticileri çok büyük şuursuzluk örneği sergilemiştir. Bunun siyasi hesabı mecliste, hukuki hesabı ise yargıda sorulacak dedi Erdoğan. Milleti germeyin dedi aynı zamanda. Türkiye gibi büyük bir ülkenin çapsız bir ana muhalefet partisi vardır. Bunlara e, bırakın devleti, yerel yönetimleri bir belediye büfesini bile yönetemezler. Yani bunları teslim edemezsiniz dedi. Daha önce birkaç kez çağrıda bulundum. Provokasyonlarda vatandaşlarımız huzurunu bozmaktan artık vazgeçin. Boşuna milleti germeyin dedim dedi.
Hayallerin çalınmasına izin vermeyeceğiz dedi Erdoğan aynı zamanda. Eğitimcilerle iftarda bir araya geldi. Orada bir konuşma yaptı. Devamlı aktif bir şekilde işte kabine toplantısı, kabine toplantısından sonra akşam iftar programları. Cumhurbaşkanı Erdoğan iftarda yapmış olduğu konuşmada siyaset tüccarlarının ihtiraslarına kurban edeceğimiz tek bir gencimiz yok dedi. Dün yine sokaklarda gençler vardı. Dün yine sokaklarda vatandaşlar vardı. Toplumsal demokratik tepkilerini ortaya koydular. Yine emniyet güçleriyle karşı karşıya gelindi ama bu defa herhangi bir arbede yaşanmadı. Ee, ekonomideki dalgalanma suni dedi Erdoğan. E, çünkü Türkiye'de baktığımız zaman son bir hafta içerisinde başta borsa olmak üzere dövizde de dalgalanmalar vardı. Bunun suni olduğunu söyledi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yolsuzluk operasyonuna verdiği tepki diğer alanlarla birlikte ekonomide suni dalgalanmalara sebep olmuştur. Etkileri geçici dedi. Ekonomi politikasına kazanımlara halel gelmesine izin asla vermeyeceklerini söyledi. Elimizdeki araçları etkin bir şekilde kullanarak son piyasa dalgalanmasını başarıyla yönettik. Etkilerini sınırlı ve geçici hale getirdik dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, ana muhalefet partisi yöneticileri maalesef çok büyük şuursuzluk örneği sergilemiştir. Yolsuzluk, soygun, irtikap, rüşvet iddialarına cevap vermek yerine beş gün boyunca siyasi tarihimizin en seviyesiz hukuk yoksunu açıklamalarına imza attılar dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Genel başkan dahil ana muhalefet partisi yöneticileri maalesef çok büyük bir şuursuzluk örneği sergilemiştir. Yolsuzluk, soygun, irtikap, iltimas, rüşvet iddialarına cevap vermek yerine beş gün boyunca siyasi tarihimizin en basiretsiz, seviyesiz, ahlak ve hukuk yoksunu açıklamalarına imza atmışlardır. Vandalların saldırılarında yaralanan polislerimizin, camı çerçevesi kırılan esnafımızın, zarar verilen milyarlarca liralık kamu malının tek sorumlusu sokak çağrısı yapan ana muhalefet partisi lideri ve şürekasıdır. Elbette bunların siyasi hesabı mecliste, hukuki hesabı ise yargı önünde sorulacaktır. Daha önce de birkaç kez çağrıda bulundum. Bugün tekrarlıyorum. Provokasyonlarla vatandaşlarımızın huzurunu bozmaktan artık vazgeçin. Cesaretiniz varsa yolsuzlukların, hırsızlıkların, alınan rüşvetlerin, yapılan usulsüzlüklerin hesabını verin.
Şayet yürütülen soruşturmadaki iddialara, tutuklanan kişilere her şeyiyle kefilseniz, çıkıp bunu adam gibi açıkça söyleyin. Buna niyetiniz yoksa boşuna milleti germeyin. Milletin sinir uçlarıyla daha fazla oynamayın. Şayet yürütülen soruşturmadaki iddialara, tutuklanan kişilere her şeyiyle kefilseniz, çıkıp bunu adam gibi açıkça söyleyin. Buna niyetiniz yoksa boşuna milleti germeyin. Milletin sinir uçlarıyla daha fazla oynamayın. Sadece sloganını değil, zihniyetini de aldığınız banka soyguncusu marjinal sol örgütleri polisimizin üzerine salmayın. İşte sizler de beş gündür görüyorsunuz. Öyle yüksek sesle bağırıyorlar ki aslında yaptıkları işe, söyledikleri söze, sergiledikleri tavra kendilerinin de inanmadığını hal diliyle ikrar ediyorlar. Doğru veya yanlış hiç fark etmez. Sözüne ve eylemine inanan insanların duruşunun en küçük bir emaresi bile bunlarda mevcut değil. Biz bu riyakarlığa FETÖ başta olmak üzere ülkemizin başına musallat edilen örgütlerden yıllarca gözümüzün içine bakarak yalan söyleyen uluslararası aktörlerden aşinayız. İnanmadan oynanan her oyun gibi bunların şovu da perde kapanınca bitecektir. İşte o zaman geriye dönüp baktıklarında şayet zerre kadar saygıları kaldıysa ülkeye ve millete yaptıkları kötülüklerden dolayı inanıyorum ki
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıklamaları devam etti. Sabah gazetesinin manşetinde de söyledikleri ve söyleyecekleri var. Sokak terörüne kucak açtılar dedi. Bu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hoşuna gitmedi. Sokakta aktif bir şekilde insanların yer alması, gösteri yapması hiç hoşuna gitmedi. Zaten Türkiye'nin bugünlerde çevresel anlamda Suriye'de neler oluyor, neler olmuyor, onun takibini bile devlet yapıyordur ama öyle suni gündemde Türkiye şu anda gündemde ki yani burada demokratik olarak hakkını kullanacak insanlarımız sokağa inecek ama Türkiye'nin gündeminde devamlı bu modda tutmamak gerekiyor. Çevremizde etkin bir şekilde, aktif bir şekilde hareket eden, Ve bir terör devleti kurmaya çalışan Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve diğer yapılar var. Türkiye tamamen kendi içindeki bir sorunlara kilitlenmişken neler oluyor orada? Biraz sonra onlara da değineceğim. Tamamen kafamızı kuma gömmeyeceğiz. Sokak terörüne kucak açtılar diyor Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Durum öyle gidiyor ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın biraz evvel konuşmasını izledim. Sanki yavaş yavaş böyle giderse olağanüstü hale doğru gidiyor. Çünkü tedbirler alınması gerektiğinin altı çiziliyor. Bunu vandallıkla suçluyor. Halkı ve çocukları, gençlerimizi sokağa dökmekle neyi amaçladığını özellikle çok iyi tabii devlet yönetenler biliyor. Ama yargının vermiş olduğu kararı sokak hareketleriyle geri adım attırmanın anlamsız bir ifade olduğunun altını çiziyor Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Başkan Erdoğan ana muhalefet şuursuzluk örneği sergilemiştir dedi. Hazine ve Maliye Bakanlığımız, Merkez Bankamız sağlam bir ekiple, ruhuyla, güçlü desteğimizle gece gündüz demeden tam bir koordinasyon içerisinde çalışıyorlar dedi. Proaktif ve esnek bir yaklaşımla ihtiyaç duyulan tedbirler alınacak dedi. Burada baktığımız zaman borsada bir çöküş, dövizde dalgalanma, zaten enflasyonla mücadele, aslında mini bir devalüasyon yaşadı Türkiye. Bir devalüasyon yaşadık. İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan da gerekli tedbirlerin alındığını ve alınacağını söyledi.
Ekonomi programımızı uygulamayı aynı azim ve kararlılıkla sürdüreceğiz. Böyle dönemlerde ana önceliğimiz makro finansal istikrarı korumaktır. Hazine ve Maliye Bakanlığımız, Merkez Bankamız ve ilgili tüm kurumlarımız sağlam bir ekip ruhuyla bizim de güçlü desteğimizle gece gündüz demeden tam bir koordinasyon içinde çalışıyor. Bugüne kadar gereken her adımı vakit kaybetmeden attık, atıyoruz. Bundan sonra da proaktif ve esnek bir yaklaşımla ihtiyaç duyulan tüm tedbirler alınacaktır. Kurumlarımız piyasaların sağlıklı işleyişini sağlamak için hem yetkiye hem de iradeye sahiptir. Elimizdeki araçları etkin biçimde kullanarak son piyasa
Hiçbir kimsenin gençlerimizin hayallerini çalmasına izin vermeyeceğiz dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Konuşmasına devam etti. Hiç kimsenin yarınlarımızın güvencesi olan gençlerimizin hayallerini çalmasına, umutlarını karartmasına asla izin vermeyeceğiz dedi. Yani bir takım tedbirler bugün yarın sokaklarda aktif bir şekilde gençler, insanlar yer almaya ve güvenlik güçlerine karşı hareket etmeye devam ederlerse bir takım tedbirler geliyor anlamında algıladım ben. İzleyelim bakalım siz nasıl algıladınız?
nasıl ki FETÖ'ye terör örgütlerine, bilumum marjinal yapılara kaptıracak evladımız yoksa, siyaset tüccarlarının ihtiraslarına kurban edeceğimiz tek bir gencimiz de yoktur. Gözünü hırs, rant ve para bürümüş olanların oyunlarının farkındayız. Bazı gençlerin heyecanının arkasına saklanan korkakların yaptıkları ucuz hesapların elbette bilincindeyiz. Geçmişte milletimize çok büyük acılar yaşatmış bu kirli tezgaha kesinlikle düşmeyeceğiz. Allah'ın izniyle hiç kimsenin yarınlarımızın güvencesi olan gençlerimizin hayallerini çalmasına, umutlarını karartmasına izin vermeyeceğiz. Gözünü hırs, rant ve para bürümüş olanların oyunlarının farkındayız. Bazı gençlerin heyecanının arkasına saklanan korkakların yaptıkları ucuz hesapların elbette bilincindeyiz. Geçmişte
Evet, devam edelim Sözcü Gazetesi'nin manşetine bakalım. Cumhurbaşkanı adayının tutuklanma gerekçesi ortaya çıktı, çıktı diyor gazete manşetinde. Silivri'nin bahanesi kaçma şüphesi. Ekrem İmamoğlu'nu hepsini tek tek çürüttüğü iddialar değil, bu itham incitti. Kula kulluk edenlerden adalet beklemem dedi. Bugüne kadar onlarca kez ifade verdiği unutulup tutuklandı. Yani defalarca ifade verdiği, aslında ortaya bir şey çıkmadığı konularda tutukluluk kararı onu kendisini çok üzdü. Kaçma şüphesiyle tutuklandığını söyledi. İmamoğlu rüşvet suçlamasına benim mal varlığım bir yüzükle yola çıkan ve uydurma siyasi yaşam hikayene benzemez yanıtı verdi. Namuslu bir baba, namuslu bir aile büyüğü, namuslu bir evlat ve Trabzonlu Ekrem İmamoğlu olarak hak arama mücadelesi vereceğini belirtti. Bu son sözünden sonra kaçma ve saklama ihtimali yüksek olduğu, adli kontrolün yetersiz kalacağı gerekçesiyle tutuklandı. Cumhurbaşkanı olmak için yola çıkmış seksen altı milyonun bir bakışta tanıyacağı on altı milyonluk kenti yöneten bir kişinin kaçabileceği şüphesi, buna kim inanır dedirtti. Yani burada Ekrem İmamoğlu zaten dışarıda olsa kaçmaz. Niye kaçsın? Yani kaçmaz. Kaçar mı? Kaçmaz. Kaçma şüphesiyle tutuklandı diyor Sözcü Gazetesi.
Yolsuzluk suçlamasının omurgasını imza atmadığı bu ihaleler oluşturdu diyor. Birçok ihaleye imza atmadığından dolayı problem yaşadı deniyor ama tabii ki MASAK raporları, ilişkiler, işte ortaya dönen paralar tam aksini söylüyor. iki bin on birde AK Parti dönemi on yıllığına Kültür A Ş'den kiralanan biri dört bin altı yüz, diğeri üç bin billboard'un ihalesi aynı şartlarda yenilendi. İhaleyi alan firma billboardların ebadını değiştirdi. Glandboard daha büyük alanlı billboard yaptı. Fazla gelir sağlandı. Belediye bundan pay almadı. iki bin yirmide biri yüz, diğeri doksan dört üst geçitteki reklam panosu alanı kiralayan firma birine yüz elli, diğerine yüz yetmiş iki reklam panosu astı. Bu yolla haksız kazanç sağladı. Buradan elde ettiği gelirden İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne payını vermedi. İlave para istemedi Büyükşehir Belediyesi. Firmanın bu yolla haksız kazanç sağlamasına göz yumuldu. İspark otoparklarındaki billboardları kiralayan firma billboard yerine içinde altı reklam dönen raket tipi pano astı. iki bin adet raket ile dört yüz adet, adet yol kenarında araçta geçenlerin gördüğü reklam panosunu kiralayan firma da bunları hukuka aykırı kullandı. Yani yolsuzluk suçlaması derken AK Partili belediyelerin de aynı sistemde çalıştığını söyledi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'le devam edeceğim. on dokuz Mart'ta yaşananları darbe olarak nitelendirerek on dokuz Mart darbesi iktidarı değiştirmek için yapıldı. Ama bugünkü iktidarı değil, ilk seçimlerde sizin getireceğiniz Türkiye'yi ayağa kaldıracak iktidar engel olmak için bir sonraki Cumhurbaşkanı'na Ekrem İmamoğlu'na darbe yapmaya kalkıştılar ve seçilmiş Cumhurbaşkanı'na darbeye kalkışanlara karşı bu darbe girişimi başarısız oldu. Bu darbeyi ancak ve ancak darbecilerden daha kararlı, onurlu, gururlu sizler durdurabilirsiniz. Siz durdurdunuz ifadesini kullandı ama ben şunu bilirim. İktidar olmayan birisine nasıl darbe yapılır? Hükümet değil ki Ekrem İmamoğlu. Yani darbe yapılmadı. Hani burada şunu iddia ediyor. Cumhurbaşkanı adayımızdı ve ona darbe yaptılar, engellemeye çalıştılar deniyor. Bir başka iddiada diyor ki seçimlere daha üç yıl var. Hakkında soruşturma olunca Ekrem İmamoğlu'nun önünü kesmek ve bak gördünüz mü Cumhurbaşkanı adayı olduğu için bütün bu yolsuzluklarla suçlanıyor deneceğinden dolayı Cumhurbaşkanı adayı olduğunu da söyleyenler var Sayın Ekrem, Ekrem İmamoğlu'nun Genel Başkanı Sayın Özgür Özel.
Ekrem Bey meydan okuyor, biz meydan okuyoruz. Buradan sesleniyoruz. İster tutuklu olsun ister tutuksuz. Şartlarımız değişmez. Ama tutuksuz yargılanması önemli. Ama biz yargılanmanın Çünkü gizli tanık, gizli soruşturma büyük bir yalanla büyük bir haksızlığa dönüşüyor. Biz tarihi bir adım atıyoruz. Ekrem İmamoğlu'nun dosyasının T R T bir'den canlı yayınlanarak yargılamanın yapılmasını istiyoruz. Ey Tayyip Erdoğan! Ey ey Tayyip Erdoğan'ın aparatı Akın Gürlek! Ey Akın Gürlek'in Akın Gürlek'in talimat aldıkları, talimat verdikleri, cesaretiniz varsa o yalan dosyayı canlı yayında soruları verin. Dün cevabı alıp da nasıl suspus olduysanız gerçekleri Ekrem İmamoğlu alnınıza çaksın, alnınıza çaksın. Tayyip Bey, ben, benim belediye başkanım senin sorularını canlı yayında yayınlanacak mahkemede cevaplamaya, seni rezil rüsva etmeye, savcının yalanlarını